Peki hesabımızdaki parayı nasıl unutuyoruz? Şimdi nasıl tam olarak peşine düşebileceğiz acaba? Özlem Denizmen, kişisel finans uzmanıyla konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık diyoruz. Şimdi nasıl oluyor da unutuluyor bu hesaplar? Nasıl hesaplardan söz ediyoruz? Dilerseniz buradan başlayalım.
Başlayalım. Ya, insanlık hali aslında bu. Bu çocukken bizim için bir hesap açılmış olabiliyor. Burada amcamız, dedemiz, halamız belki 25 senedir hesabımız var ama biz bilmiyoruz.
Evet.
Ani ölümler olabiliyor. Bilinmiyor kimin ne hesabı vardı.
Evet.
Bu çoğumuzun başına gelmiş olabilir. Ya da bir iş yeri değiştiriyoruz. Genelde iş yerinde belli bir bankadan alıyoruz maaşımızı.
Evet.
Oradan sonra orada bir kalmış oluyor. Bazen taşınıyoruz. Taşındığımız için gene banka değiştirmiş oluyoruz. Kimimiz de böyle bir tane değil 5-10 bankayla çalışıyor.
Evet.
Bazılarımızda çok parası var. <laughs> Hesabını tutamıyor olabiliyor.
Dağıtmış vaziyette <laughs> diyorsunuz.
Dağıtmış vaziyette. Yani burada hakikaten ya lokasyon ya iş. Bazen de otomatik hesaplar açılabiliyor. Bir yatırım işlemi olabilir herhangi bir işlemle ilgili. Orada bir küçük meblağ ile genelde açılıyor bu hesaplar, kalıyor.
Kalabiliyor.
Ama küçük büyük dememek lazım para konularını biliyorsunuz.
Tabii, evet.
Yani 10 lira bile 10 lira bile olsa 10 lirayla neler neler yapılır.
Kolay kazanılmıyor, değil mi?
5 kişi 2 liradan vapurla İstanbul sefası yapabilir.
Doğru söylüyorsunuz. Şimdi peki nasıl peşine düşeceğiz? Biz biraz önce kısaca aktarırken haberimizde ilettik. TMSF'nin internet sitesi dedik. O yolu bize aktarır mısınız? Ne yapacağız?
Burada internet sitesine tmsf.org.tr.
Ki şu anda ekranlara taşıyoruz.
Evet, ekranınıza org.tr hemen en sağ köşede görüyorsunuz.
tmsf.org.tr'ye girdik. Şu sayfayı, evet.
En zaman aşımı sorgusuna girip orayı tıklıyorsunuz.
Zaman aşımı sorgusu diyor. Oraya tıklıyoruz.
Oraya tıkladıktan sonra hemen isminizi soruyor. Tüm bankalar mı diyor yoksa tek tek banka ismi mi?
Evet.
Tüm bankalar demekte fayda var. Hatırlayamayabilirsiniz.
Tamam, işte o seçenek butonu şurada.
Tüm bankalar seçenek butonu, evet.
Bakın ben buradan aslında ekrana yansıtıyorum. Şurada tüm bankalar seçeneği var.
Tüm bankalar diyor.
Bir de ayrıca çalıştığınız tek bir banka varsa belki onu seçebilirsiniz ama siz tüm bankaları tavsiye ediyorsunuz.
Tüm bankalarda fayda var çünkü insan hatırlayamayabiliyor.
Tamam, tüm bankaları seçtik.
Adınızı soyadınızı giriyorsunuz.
Biz buraya daha öncesinden izleyicilerimiz için hazırlamıştık. Ali Güven dedik, çok rastlanan böyle isim ve soy isim birleşimi olarak Ali Güven yazdık. Şöyle yan tarafta da siz devam edin isterseniz.
Yan tarafta da bir güvenlik için bu internet sitelerinde biliyorsunuz.
Evet, şu kısımdan söz ediyoruz.
Oradaki, evet, bunu direkt olarak oraya yazmanız gerekiyor gördüğünüz şekilde.
Şu alttaki boşluğa yazacaksınız.
Evet, aynen gördüğünüz şekilde yazmanız gerekiyor.
Evet, yazmayı deneyeyim.
Burada diyelim sizinle ilgili ben girdim <laughs> kendiminkine, baktım bir şey yokmuş.
Evet, çıktı mı bir şeyler?
Yok, çıkmadı tabii, ben paramın hesabını bir de şöyle bir şey yapıyorum. Ben
Bir kişisel finans uzmanı olarak zaten şaşırtıcı olurdu.
herkese de tavsiye ediyorum. Bir film var benim. Bir finansal ihtiyaç listem evde.
Evet.
Herkese de bunu tavsiye ederim. Bir varlık defteri gibi. Nerede ne hesabınız var? Hangi kredi kartlarınız var? Nerede insanlar kiralık kasalarını bile unutuyorlar altınlar içerisinde.
Evet.
Bu unutkanlık oluyor yani öyle ya da böyle oluyor. Dolayısıyla bizim bir güvendiğimiz kişide de kopyasını bırakabileceğimiz bütün hesaplarımızın olduğu bir defterin, bir kağıtta bunun olmasını ben tavsiye ediyorum. Ama şifreler üzerine yazmayalım. Bu ayrı bir konu.
Ele geçmesin, başkalarının eline geçmesin diyorsunuz.
Ele geçmesin, güvenlik biliyorsunuz. Bir de başka bir konu var. Burada bankalarda bu para durumuna gelen sorulardan bir tanesiydi.
Evet.
Şimdi hesabı unutmuşlar. Vadesiz mevduatta, yani para olduğu gibi duruyor. Hiçbir şey olmuyor o zaman.
Evet. Evet.
Ama bir tanesi de fonda unutmuş.
Güzel, o katlanmıştır biraz.
Fonda unutmuş, o katla o çok sevinmiş. <laughs> Hemen borçları ödemiş onunla beraber.
Oh ne güzel.
Dolayısıyla aman 10 lira 20 lira demeyelim. Genelde küçük paraları hemen şöyle bir elimizin arkasıyla iti veriyoruz ama hakikaten 10 liraya 10 tane simit alınır, 10 günlük ekmek alınır, bir aylık gazete alınır.
Şimdi şuradan ismimizi girsek, burada birkaç lira görsek hakikaten piyango gibi bir şey olacak şu dakika itibariyle. Çünkü unutmuşsunuz.
Çünkü unutmuşsunuz, evet.
Ali Güven ismini girdiğimizi söyledik. Burada listelemiş durumda. Ali Güven olanlar bir baksınlar.
Ali Güven'le ilgili birkaç tane çıkabilir. Bütün Ali Güven'ler bakabilir.
Evet, bayağı bir listeyi gördünüz. Ziraat Bankası ağırlıklı olmak üzere orada 3-5 kuruş, hatta 50 lira üstü olanları görüyorum şimdi ben burada.
Evet, bunlar tabii değişik Ali Güvenler'in hesabı olabilir.
Farklı Ali Güvenler tabii.
Burada da hemen gene TMSF'ye bir dilekçeyle başvurmanızı, başvurduktan sonra da bunu kendi kimliğinizle takip etmeniz. Aman paranızın peşinde düşün, 10 lira diye yere bırakmayalım.
Peşinden. Evet.
Bir şey daha hatırlatmak istiyorum.
Buyurun.
Bankalar bazen otomatik hesap açtıkları zaman KMH denen, yani kredili mevduat hesabı, bizim hesapta paramız yoksa şöyle bir gün iki gün bize 5-10 lira versin diye bir hesap ürünü var. Şimdi eğer diyelim sizin otomatik olarak açılmış bir hesabınız var. O da bu KMH'a bağlanmış, yani para yoksa bile size para verebiliyor. Dolayısıyla ne oluyor? Bankalar işletim ücretini buradan alabiliyorlar. Siz hiç bilmediğiniz bir şekilde birden bakın unuttuğunuz bir hesap varsa diyorlar ki 100 lira borcunuz oldu, birkaç senede birikti.
Ay, borç da çıkabiliyor. Tabii, eyvah.
Borça çıkabiliyor. Neden? Çünkü bankaların işletim ücreti var aldıkları.
Evet.
Dolayısıyla buna da dikkat etmek gerek.
Borçlu da çıkabilirsiniz. Aman dikkat diyoruz.
Aman dikkat diyoruz.
Ya paranız olacak ya borçlu çıkacaksınız ya da sıfırlanmış vaziyette buradaki bilgiler. Şimdi 5 yılda 144 milyon lira gibi bir rakamdan söz ediyoruz hazineye devrolan. Çok ciddi bir rakam.
Evet. Çok ciddi bir rakam.
Peki hayatta olmayanlar için de bakmak gerekir mi? Kaybedilen yakınlar için acaba bir fayda var mı diyorsunuz?
Burada bunu da bakmakta fayda var. Evet, yani burada ne biliyorsak bakmakta, burada evet bakmakta fayda var ve dilekçede bulunmakta, dilekçe vermekte fayda var.
Mirasçılar açısından en azından görmek lazım.
Burada hakikaten paramızın peşinden gitmemiz lazım. Çünkü insanlık hali bu, biliyor musunuz, uçaklarda valizlerimizi veriyoruz. Ondan sonra bazen unutuyoruz. Şimdi bu 1000 tane unutandan, 1000 tane valizi kaybolandan 9 tanesi unutuyormuş, bırakıyormuş yani valizleri.
Evet. Çok ilginç.
Dolayısıyla ama bu para olunca daha böyle peşine düşmek gerekiyor.
Peki sizde ne hikayeler vardır merak ediyoruz, böyle unutkanlıklarla ilgili aa, bu kadar da olur mu dediğiniz bir şeyle karşılaştınız mı bir vakayla?
Aslında genelde çok unutmuyoruz parayı.
Evet, tamam, güzel.
<laughs> Borçlar olsa da ama bankalarda bu tip böyle 10 lira 20 lira diye Burada benim altını çizmek istediğim tekrar bu varlık defterimizi yazalım.
Tamam.
Ve 10 lira 20 lira diye küçümsemeyelim. Para kolay kazanılmıyor.
Kesinlikle. Özlem Denizmen, çok teşekkürler. Çok net anlattınız bize.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz verdiğiniz tavsiyeler için de.
Ben teşekkür ederim.
Biz şimdi yine ekonomiden devam edeceğiz. Yunanistan'ın durumuna bakacağız izninizle.
Çok önemli.
Aa, evet.